Bir gün boyunca sadece sınırsız yemek yerlerinden besleneceğim. İçinden kemik gibi bir şey çıktı. Hepinize selam arkadaşlar, ben Ferkan, video hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir gün boyunca sadece sınırsız yemek yerlerinden besleneceğim. Bu videoda objektif bir şekilde size anlatacağım nasıl bir hizmet verdiklerini, nasıl yemekler olduğunu. Hadi o zaman şimdi ilk rotamız olan pilavcıya geçelim. Haydi bakalım. Geldik, ilk mekandayız.
Pilav sınırsız, içecek sınırsız, sadece tavuklar sınırsız değil.
Anladım.
Tekrar tekrar gelip sadece her seferinde tavuk istersen tavuğu
Anladım, anladım. Tamamdır. Dayı böyle yerde kola içilir. Ayran içilmez. Arkadaşlar yiyeceklerimizi aldık. İçeride belki beni pek görmüş olabilirsiniz. Kameraman daha yeni mezun oldu. <laughs> Görmüş olduğunuz menüye benimkisi toplam iki yüz elli T L. Arkadaşınki de kameramanın da iki yüz elli T L. Yani toplam beş yüz T L ödemiş olduk. Bakalım tadına bakacağız. Yorumlarda genelde yani e, pek hoş karşılanmayan yorumlar vardı. Şimdi bunları lezzet testini yapacağız. İnşallah zehirlenme gibi bir durum olmaz. Bakalım bize şimdi objektif bir şekilde size bunu anlatacağız. Hadi o zaman biz şimdi biraz yiyelim. Devamında tekrardan karşınızda olacağız. Haydi bakalım. Şöyle bir kallavi bir tavuk pilavımızı yiyelim. Bu arada ben her tavuk pilavı yiyebilen bir insan değilim. Biraz midem bulanıyor dışarıda yiyince. Şimdi tadına bakacağız. Bismillah. Şey değil mi? Beni pek bozmadı ha şu anda. Şu anlık bir sıkıntı yok. Devamında bir sıkıntı olursa tekrardan kamera kayıtlarını açacağız. Şu anda biraz hoş gidiyor. Lakin biraz sosu abartmışlar gibi. <laughs> Biraz öyle geldi bana. Tavuk tadı biraz zor geliyor ama arkadaş da tatacak. O da fikirlerini söyleyecek. Şimdi o zaman biz biraz yiyelim. Devamında ise tekrardan görüşlerimizi, fikirlerimizi belli edeceğiz. Hadi bakalım. Kemik gibi bir şey çıktı. Bakalım devam etmeye çalışacağım. Karnı bayağı aç zaten. O zaman yemeğe devam edeyim. Yine bir yerken bir sıkıntı yaşarsam yine kamera kayıt bahsedeceğim. Arkadaşlar şu anda pilavımızı yeme yemeye devam ediyoruz. İlk kısımda bir kemik gelmişti ağzıma, biraz bir irite eden bir şey. O da da tükürdüm. Gördünüz zaten siz de videoda. Şu an devamı biraz güzel gidiyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Dışarıda da bu fiyata tavuk pilav yiyebiliyorsunuz. Lakin, lakin burada ise o tavuk pilavı sınırsız bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Bu arada sadece pilav ve içecek sınırsız. Yani tavuk sınırsız değil arkadaşlar. Bunu da belirttim. Porsiyonları normal bir tavuk pilavcıya göre normal arkadaşlar. Ekstra olarak da yani tavuktan daha çok sos yiyebilme şeyiniz var. Burada öyle bir durum var. Bana öyle geldi biraz. Bakalım devamında da konuşmaya devam edeceğiz. Bakın buradan da pizzacıya gideceğiz. Karnımızı o kadar doyurmayalım.
Kamerada daha yakışıklı çıkıyorsun bu arada. Afiyet olsun. Beğendin mi?
Yok. Abi şöyle söyleyeyim. Bazı bitsin.
Abi bence şöyle. Normal bir tavuk pilavcıya gittiğimiz zaman porsiyonlar aynı.
Aynen tavuk porsiyonlar aynı.
Lezzet olarak da
Farklı buranın artısı sınırsız olması.
Aynen.
İçecek ve pilav sınırsız. Şimdi şöyle bir şey.
İstersen mikrofonu sana uzatayım.
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok, ben senin yorumunu yapıyorum.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Yani merakımdan geldim sadece.
Aha.
Beğenip beğenmediğinize dair.
Anladım.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç.
İşte bu güzel bir konsept. Benim hoşuma gitti.
Konsept olarak biz biraz daha farklıyız, evet.
Ben de ilk defa geldim bu arada.
Her zaman bekleriz.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ olun.
Eyvallah.
Burada çalışan abiyle az önce sohbetimizi yaptık. Beni gerçekten güzel karşıladılar. Sevdim yani. Biraz daha yemeğe devam edeceğim. Finalde ise final raporumu size paylaşacağım. Abi kolay gelsin. Sağ olun. Abi kolay gelsin. İzlersin istersen. Ferkan yaz abi YouTube'a izlersin. Tamamdır abi, kolay gelsin. Haydi bay bay. Arkadaşlar ilk mekanımızdan çıktık. Ee, yemek yerken söylediğim gibi sos bana biraz fazla geldi ama genel olarak iyiydi. İlk başta tabii benim ağzıma bir taş gibi ya da kemik gibi bir şey geldi. O biraz canımı sıktı ama buraya on üzerinden yedi verebilirim. Siz de düşünceleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi o zaman şimdi ikinci rotamız olan pizzacıya geçelim. Haydi bakalım. Hoş bulduk abi. Abi bir gün boyunca sınırsız yemekçilerden beslendim diye video çekiyorum. İkinci rotamız sizsiniz. Bu şekilde. Tamamdır. Sıkıntı yok abi. Biz bizde ortaya karışık ya. Ortaya karışık. Efendim? O da olur abi. Eyvallah. Tamam, içeceği herhalde burada alıyoruz. Böyle limonata gider. Şu anda pizzalarımızı artı içeceğimizi aldık. İçecek artı pizzaya iki yüz yetmiş beş lira verdik. Şimdi ise yemeğe geçelim. Haydi bakalım. Evet, pizzalarımız geldi arkadaşlar. Burada şu şekildeymiş. Bittikçe gidip alabiliyoruz. Lakin e, tepsimizde pizza bırakmamız gerekiyor. Bıraktığımızda da bir ücret ödüyoruz. Herhalde otuz lira diye ben biliyordum. O tarz bir şeydi. Biz pizzalarımızı yiyelim. Tadım testimize geçelim. Ondan sonra da yolumuza devam edelim. Farklı pizza çeşitleri var. Sucuk sever olsun, vejetaryen olsun, margarita olsun, karışık olsun. Farklı farklı dört tane çeşit var. Biz bunu karışık bir şekilde yaptık şu anda. Şimdi herhalde bu yediğim karışık. Onun bir tadına bakayım. Benim hoşuma gitti şu anda pizza. Şöyle limonatamıza da bakalım. Limonata aldım yanına. Yüksek ihtimal biz bu dört pizzayla doyacağız. Çünkü daha önce de pilav yediğimiz için hala biz o pilavı daha sindiremedik. Bakalım eğer doymazsa ikinci partimizi de alacağız. O zaman ben bir yiyeyim. Devamında ise konuşmaya devam edelim.
Ben sen bir tane daha ye bundan. Ben bitiremeyeceğim, çok tokum. Abi. Şöyle. Aynen. Tepside her bıraktığımız pizza dilimi için para ödüyoruz. Bu yüzden yemeye çalışacağız. Bir de bu kadar aç değiliz yani. Tabii aç olsak burada istediğimiz kadar sınırsız bir şekilde yiyebiliyoruz. Tabii bir saatlik süremiz var. Bir saat içinde istediğiniz kadar oturup yiyebilirsiniz. Bir sınır yok. İçecek de zaten ücretsiz. Sınırsız hem de. Bence bu konsept gayet iyi. Pilavcıda da aynı şeyi söylemiştim. Yani dışarıda zaten bir büyük boy pizza yesiniz, üç yüz dört yüz lira ödüyorsunuz. Burada ise istediğiniz kadar yiyip sadece iki yüz elli iki yüz yetmiş beş lira bir fiyat ödüyorsunuz. Rahat bir şekilde de sonra yolunuza bakabiliyorsunuz. O zaman ben şimdi bunları bitiririm. Devamında ise görüşlerimi sizlere aktarayım. Hadi bakalım. Bu kadar abi. <laughs> Enjoy life. Bizim Max İngilizce. Arkadaşlar ikinci ve son rotamız olan pizzacıyı da yemiş bulunmaktayız. Ben fazla yemedim. Normalde insanlar bir oturuşta on beş yirmi dilim yiyebiliyorlar. Ya tabii şu pizza ile ilgili şöyle bir eleştiri de bulunacağım. Pizza iyi, hoş, malzemesi kaliteli ama yani biraz hamur kalın geldi bana. Lakin yani bu fiyata bence gayet güzel bir güzel bir lezzetti, öyle düşünüyorum. Buraya da on üzerinden puan ver, verecek olursak on üzerinden sekiz verebilirim arkadaşlar. Benim biraz bir tık daha hoşuma gitti burası. Tabii önceki mekan da güzeldi, benim hoşuma gitti. Influencer'ların önceden çekmiş olduğu videoların altına gelen yorumlara bir cevap olacağını düşünüyorum arkadaşlar videoyu. Tamam, objektif bir şekilde her şeyi size anlattık. İlk euro iki yüz elli T L, buraya da iki yüz yetmiş beş lira verdik arkadaşlar. Bu şekilde ücretlerimizi ödedik arkadaşlar. Karnımız da doydu zaten. Sadece ben iki dilim pizza yiyebildim. İsmail'le kameramanımız da iki dilim pizza yiyebildi. Gayet doyurucuydu. Doyurucuydu. Şimdi ise kapanışımıza ilk geldiğimiz yere geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün iki tane sınırsız yemek mekanına gittik. Bir tanesi pilavcıydı, diğeri ise pizzacıydı. İki yerde ben gerçekten gayet doyurdu arkadaşlar. Eğer öğrenciyseniz tam sizlik mekan olduğunu düşünüyorum. Pilavcı iki yüz elli T L, pizzacı da iki yüz yetmiş beş T L. Zaten bunu video içinde söylemiştim. Bu kadar uygun fiyata sınırsız bir şekilde yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Ben de tam öğrenci işi bir mekan arkadaşlar ikisi de. Benim şahsen, ben de zaten bir öğrenciyim. Benim şahsen bu iki mekan da hoşuma gitti. Zaten video içerisinde bazı eleştirilerde bulundum. Mesela pilavcıda ilk başlarken benim ağzıma bir kemik gelmişti. Bu tarz bir kötü durum yaşamıştım. Bir de ekstra olarak pilavcıda sos bence biraz fazlaydı. O sosun fazla olması benim pek hoşuma gitmedi. Pizzacıda ise hamur biraz bana kalın geldi. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alt tarafta abone bildirimini açarsanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.